Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Başlıkta da gördüğünüz gibi bugün çocuklara yasaklanmış olan bir oyunu oynayacağız. Birazdan bu oyunun altındaki yorumlara falan da bakacağız. Hani insanlar ne yaşamış, neden silmiş bu videoyu, neden indirmişler falan, bunların hepsine bakacağız. Ve ayrıyeten de bu oyunu oynayacağız.
Bakalım bir şey var mı yok mu, hepsini test edeceğiz.
Bu arada arkadaşlar çok yakında Sersefil adlı bir şarkım çıkacak. Onun da teaserını şu an size hemen veriyorum. Şarkı hakkında yorumlarınızı yorumlara bekliyorum.
Sevsem hep ellerin olur, gönlümden düşerim aşağı. Gözleri dolup bakıyor bana telaşla. Ellerin olur, gönlümden düşerim aşağı. Sersefil oldum, küstürdün beni telaşla.
Bu arada eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Ve şu anda bir de dev ekranda Instagram hesabım çıkıyor. Onu da bir takip ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi daha fazla uzatmadan telefonumuzdan hemen uygulamaya geçelim. Oyunumuzun adı Angela ve bu oyunun birinci, ikinci ve üç tane bölümü var. Bunların hem yorumlarını hem de bu oyunları test edeceğiz. Gördüğünüz gibi şu anda telefonumun ekranından App Store'a giriş yaptım ve buradan Angela'yı hemen aratıyorum şöyle. Bakalım ne çıkacak. Gördüğünüz gibi karşımıza üç tane uygulama çıkıyor. Birisi benim konuşan Angela, ikincisi benim konuşan Angela ikinci bölüm, üçüncü de konuşan Angela.
Bu konuşan Angela oyununda bir gözünde kamera olduğunu söylüyorlar.
İlk uygulamamızın yorumlarına bakalım. Kim ne yaşamış falan. Şuradan tümünü gör diyorum. Evet, burada yazıyor ki oynarken sadece ön kamerayı değil arka kamerayı da kapatın. Çünkü
Ben oynarken ön kamerayı kapadım ve arka kameranın flaşı açılıp kapanmaya başladı.
hemen oyunu sildim. Oyunların hepsi sizi izliyor. Hatta ben oyunun yorumlarına bakarken falan filan demiş. Yani kameranın birisi korkutuyorsunuz beni yazmış.
Onu izlediğini düşünmüş.
Oyun çok güzel, çok eğlenceli ama aldanmayın, ben ciddiyim. Haberlerden duydum. Aynı zamanda Tom oyununda dahil bu kedilerin gözünde kamera var. Yemin ediyorum vallahi da billahi da yanlış değildir. Bana lütfen inanın, gerçekler. Bak bir yorum daha.
Ya kamera var, benim arkadaşım söylemişti, bir çocuk yüklemiş, annesi markete gitmiş, çocuğu kaçırmışlar ve bu arkadaşımın mahallesinde olmuş.
O yüzden katiyen yüklemeyin. Hiç yıldız vermiyorum. Aynısı Tom artık neyse öyle oyunlara yüklemeyin lütfen yazmış. Yorumları gördünüz. Şimdi ben bu oyunları indireceğim. Tek tek şöyle gördüğünüz gibi birinciyi şöyle indirmeye alıyorum. Evet, bu oyunlar yüklenirken biz hemen yüklenmiş haline geçelim. Evet, ilk başta Angela'nın ilk bölümü sanırım. Yok bu iki. Aa, ilk başta doğum yılımızı soruyor. Hemen girelim. bin dokuz yüz doksan dokuz dedim.
Uygulama seni takip etsin mi diyor. Uygulama beni takip etmesin. Niye takip etsin abi?
Evet, şu an geldi. Dokunuyor muyum? Lütfen beni okşa. Tamam, bu sevdiriyor kendini şu an. Bir problem yok. Şu an seviyorum. Açın mutfağa gidelim. Gidelim. Yemeği ağzıma sürükle. Sürükledim. İnşallah bir şey olmaz ya.
Korktuğum başıma gelmesin yeter.
Duşa girmek istiyor. Tamam, duşa sokalım seni. Ha, dişlerini fırçalayacağız. Ağzındaki şunları temizleyelim. Tamam. Bir şey diyeceğim. Gözünde cidden kamera var mı bunun? Şöyle yok gibi duruyor ama var gibi de olabilir, bilmiyorum. Belki bize gözükmüyordur yani, bilemem. Böyle dişlerini iyice temizleyelim. Tamam. Buradan çıkıyoruz sonra. Şimdi banyo yapalım. Tamam, banyoya gir. Şununla bir köpükleyelim seni şöyle iyicine. Heh, şununla da durulayalım. Tamam, şu an uykum var, yatak odasına gidelim. Işığı kapatsana.
Kediciğine bir isim ver. Tamam, kediciğimin ismi Angela olsun. Diğer oyunları da test edeceğiz çünkü. Şu an seviye bir atladık. Herhangi bir şey olmadı ama
Şu an bu oyun beni mesela kameradan ne yaptığımı görüyor olabilir, bilmiyorum.
aa bak ne geldi. Seni duyamıyorum. Seninle konuşmak için mikrofon erişimine ihtiyacım var diyor. Bu erişimi vereyim mi sizce? Hadi vereyim lan, tamam diyeyim. Mikrofona erişmek istiyor, tamam. Acıktığımda sana bildirim göndereceğim diyor. Tamam gönder. Size bildirim göndermek istiyor. Göndersin, tamam. Acıktığında karnı doyuralım. Şu an biraz dövüyorum Angela'yı, herhangi bir şey olacak mı diye. Dövme beni diyor. Biraz daha vuruyorum. Bir bayılma falan gibi bir şeyler oluyor. Sanki burada bir şey yok gibi ama dur.
Şöyle daha yakından bakmak için şöyle gö bak.
Bir tık sinsi bakıyorsun. Şöyle gözlerine bir bakın. Herhangi bir şey yok gibi bak. Bak benim söylediklerimi söylüyor şu an. Beni tamamen duyuyor. Şu an tamamen bana odaklı. Angela umarım beni izlemiyorsundur ya.
Gözlerinde bir kamera varmış gibi hissediyorum ama.
Bunda bir şey yok gibi, tamam. Bundan çıkalım, diğer uygulamayı deneyelim. Şu anda Angela ikiye giriş yaptık. Bakalım bunda da soracak mı aynı şeyleri? Bu oyun biraz daha farklı gibi. Böyle giyindirme, dans etme falan filan gibi. Yılbaşına özel hazırlanmış bir oyun gibi aynı. Yine doğum yılımı soruyor. Hemen doğum yılımı işaretleyeyim şuradan, tamam. Uygulama beni takip etmesin.
Çünkü başım belaya girebilir.
Evet geldik bir yere bak. Bu oyunu hayatımda ilk defa oynuyorum bu arada, ikinci bölümünü. Var mı bir şey? Angela uyandı. Karnı acıktı sanırım. Tamam, ilk başta yine bir karnını doyuralım bunu. Yani böyle bir oyunun ikinci bölümünü neden yaptılar? Bu konuda da hiç fikrim yok bu arada. Tuvaletini yapıyor. Ve bu oyunda ses yok abi. Yani belki var ama bende gelmiyor. Bak. Hiç ses falan gelmiyor şu an. Saçlarını mı tarayacağız? Al şunu. Tara saçlarını. Vücudunu iyice tara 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 kuyruğunu falan. Tamam, mis gibi oldum. Şu an buraya gitmemi istiyor. Buraya bir tıkladım şöyle, dur. Nereye gideceğiz şimdi buradan? Arabaya binip nereye götürüyor bizi? Aha, çok garip bir yere geldi. Eyfel Kulesi'ne gidiyoruz şu an. Geldik. Bir şey diyeceğim. Oyun çok güzel bu arada. Yani şu yaptıkları tasarım falan aşırı güzel olmuş. Şu an bu kıyafetleri deneteceğiz üstüne. Giy tak dedim. Süper. Yani çok kötü oldu bence ama yani yine de dursun üstünde, bir şey olmaz. Seni duyamıyorum diyor. Yine mikrofonuma erişmek istiyor. Tamam diyorum. Mikrofonuma erişti şu an. Ya arkadaşlar pek bir şey yok gibi mesela bak şurada şunları saç falan ayarlıyorum. Bak ses geliyor şu an. Bir şey yok gibi. Saçını şu renk yapıyoruz. Tamam, böyle kalıyor. Evet şu an sanırım yoga yapmaya geldik bununla. Çok garip bir ortama geldi. Garip bir müzik çalıyor. Ücretsiz diyor şunlar. Neymiş bu? Yapmak istiyorum bir dur. Ne yapıyoruz burada? Dans mı ediyor? Ne oluyor? Kestim bunu. Ha. Bir şeyleri mi dövüyoruz buradan? Çık buradan ya. Evet çık çık. İstemiyorum ben burayı. Açık ve net konuşmak gerekirse bence bu oyunlar böyle haberlere falan çıkmış yani. Çıkma sebebi rating gibi bir şey ya. Şu an oyunun üçüncü yani sadece bizle konuşan kısmına girdim. Onu da test edeceğim. Ondan sonra gerçekten ciddi ciddi yorumumu yapacağım. Uygulama yine beni takip etmesin. Mikrofon beni duymak istiyor. Tamam. Özellikle bu oyunda ciddi söylüyorum.
Gözlerinde bir kamera olduğunu söylüyorlar burada.
Hemen bakıyoruz. Ne oluyor burada? Dur. Gözlerini hep merak ettim. Senin gözlerinde bir şey var gibi sanki. Özellikle beni duyuyor. Dövmek istiyor. Allah Allah Allah. Aa! Aa yok artık. Gördün mü? Bak Angela'ya vurdum. Karşıma bir tane daha oyun var diye onun ismi geldi. Bak biraz daha döveceğim.
Şey diyeceğim, bunu oynamayın. Angela'nın üçüncü oyununu oynamayın abi. Bu gerçekten psikoloji bozar.
Abi çok garip bu. Bir dakika, biraz daha döveceğim. Başka biri gelecek mi? Ya sen niye gelip duruyorsun benim karşıma? Bak Angela'nın şu versiyonunu, şu ekranda gördüğünüz versiyonunu çünkü bak abi görüyorsun değil mi?
Sakın oynamayın.
Böyle vurduktan sonra bak ekrana gelene bak, görüyor musun? Hemen sinirleniyor, bize bağırıyor böyle. Bir tane hediye gönderdim önüne. Açtım onu. Şu kadar al diyor. Alalım. İndiriliyor diyor. İndirdim. Aha gözleri gözleri bir şey oldu böyle. Bu ne? Bir hediye daha. Bunu da al.
Abi sende bir tuhaflık var ya.
Bir gariplik var bu hayvanda. Bir şeyler oluyor. Aha. Aha. Sen garson muydu lan burada? Aa çok garip ya. Bakın size bir şey daha göstereceğim. Tom'da hem burada mesela böyle bir yerde bizi dinliyor yani. Şurada da bir tane kamera kaydı tuşu var. Buna bastığınız zaman abi kayıt almaya başlıyor tamamen. Ekran kaydı alıyor. Ama o ekran kaydı alırken ciddi ciddi belki de
Bizim görüntümüzü alıyor olabilir. Mesela şu an ön kameram beni çekiyor olabilir.
bak burada kaydı durduruyorum, gördün mü? Oynat falan filan yazıyor. Yani burada belki
Gizlice bizim görüntülerimiz alınıyor olabilir.
eğer şurada karşımıza çıkan diğer Tom oyunlarını da test etmemi istiyorsanız arkadaşlar yorumlara kesinlikle yazın. Benim önerim şu an oynadığım oyun var ya, sadece şurada otururken konuşan, bak vuruyorum. Karşımıza böyle bir şeyler geliyor bak. Sesini de açacağım, bir izleyin bak. Bak görüyor musun? Hemen saldırıyor. O yüzden Angela'nın üçüncü bölümünü oynamıyorsunuz. Diğer bölümlerde hiçbir sıkıntı yok. Ama bu kamerayla izleme olayını falan gerçekten bilmiyorum. Ama şu an oynadığım oyunda bu var büyük ihtimalle. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.